Herkese merhaba. Bu inceleme videosunda Keenetic Hero dört G'nin öne çıkan özelliklerine yakından bakıyoruz. Yaz geliyor. Çok yakında yazlık evlerin yolunu tutmalar veya karavanlarla tatil alanlarına seyahatler başlayacaktır. Son yıllarda bu gibi mekanlarda mobil şebekeler üzerinden sürekli internet erişimini sağlamak daha tercih edilir hale geldi. Yılın tamamı boyunca sabit internete para ödemek yerine uygun ödeme şartlarına sahip bir mobil hat ve yanında bir dört G destekli router alarak kısa dönem için sürekli internet bağlantı ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. İşte bu noktada Keenetic Hero dört G güçlü bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Keenetic Hero dört G sahip olduğu dahili sim kart girişi sayesinde dört G modem router olarak çalışabiliyor. Bu sayede sabit internetin olmadığı yerlerde üç G veya dört nokta beş G internet bağlantısına erişim mümkün oluyor. Hero dört G'nin sahip olduğu zengin özellikler, bulunduğunuz yerde dört G şebekesi üzerinden verimli internet bağlantı hizmeti almanızı sağlarken, yılın geri kalan zamanlarında da bu cihazı başka alanlarda değerlendirmenize izin veriyor. Keenetic Hero dört G çift band Wi-Fi desteğine sahip. iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz hızlarında çalışıyor. beş D B'lik çift anteni ile karavan ve yazlık daireler için iyi bir kapsama alanı sunuyor. Keenetic'in Wi-Fi Mesh sistemi sayesinde mesh uyumlu farklı Keenetic cihazlarıyla birlikte villa gibi mekanların da tamamını kapsayabilirsiniz. Öncelikle Keenetic Hero dört G'nin Qualcomm dört G dahili modemiyle yüz elli megabit saniyeye kadar L T E bağlantı hızlarını desteklediğini belirtelim. Saniyede yüz elli megabit'e kadar indirme ve elli megabit'e kadar yükleme hızları destekleniyor. Bu, Türkiye'deki dört nokta beş G şebekelerinin sunduğu ortalama hızdan en iyi şekilde yararlanabileceğiniz anlamına geliyor. Tabii ki göreceğiniz hızlar bulunduğunuz konuma ve şebeke yoğunluğuna göre değişiklik gösterecektir. Keenetic Hero dört G'yi Türkiye'deki tüm mobil operatörlerle ve onların sim kartlarıyla kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken arkadaki sim kartı yuvasına operatörünüzden aldığınız sim kartı yerleştirmek olacaktır. Keenetic Hero dört G'nin kutusundan iki adet L T E anteni çıkıyor. R P S M A bağlantı uçları sayesinde arzu ettiğiniz takdirde kendi satın alacağınız dört G antenlerini de kullanabilirsiniz. Özellikle şebeke sinyallerinin çok güçlü olmadığı kırsal kesimlerde daha iyi alış için harici antenleri tercih edebilirsiniz. Bununla birlikte kutu içinden çıkan dört D B'lik antenler çoğu kişinin ihtiyacını karşılayacaktır. Keenetic Hero dört G'de dört G ayarları için gelişmiş yapılandırma imkanı da sunuluyor. Yönetim arayüzünde baz istasyonlarına olan mesafenizi ölçümleyerek cihazı veya antenleri doğru konumlandırma imkanı sağlayan kontroller var. Ayrıca cihazın L T E olarak çalıştığı frekansları elle seçme imkanınız da bulunuyor. Bu tarz modem ürünlerinde mobil operatör üzerinden bakiye sorgulama veya yeni paket satın alma gibi işlemleri kolayca yapmak önemlidir. Keenetic Hero dört G'de U S S D kodu gönderme, S M S gönderme ve alma gibi özellikler mevcut. Hero dört G'nin web arayüzünden kişi listenizdeki bir kişiye, bir telefon numarasına ya da mobil operatörünüzün hizmet numarasına kolaylıkla S M S gönderebilir, gelen S M S'leri de arayüz üzerinden okuyabilirsiniz. Üstelik S M S'leri doğrudan mobil cihazınızın bildirim panelinde görme imkanınız da bulunuyor.
dört G modemler için bir diğer önemli konu da veri tüketiminin kontrolüdür. Çoğu mobil plan sınırlı bir veri paketiyle gelir ve sınırın aşılmaması önemlidir. Hero dört G'nin web arayüzünde veri limitlerini belirleme, çeşitli hatırlatıcılar kurma ve S M S ile uyarı alma gibi imkanlar da sunuluyor. Keenetic Hero dört G, daha önce Teknoblog'da incelemelerini yayınladığımız Keenetic modem ve router cihazlarıyla aynı tasarımda geliyor. Arkaya takılan L T E antenlerinin yanında kenarları sabitlenmiş birer adet Wi-Fi anteni de mevcut. Antenlerin tümünü döndürerek sinyal dağılımını kontrol etme imkanınız var. Ayrıca cihazın yatay veya düşey biçimde konumlandırılması, yüksek bir yere sabitlenmesi de mümkün. Üst tarafta cihazın güç, mobil şebeke, internet bağlantısı, Wi-Fi gibi durumlarını gösteren L E D lambalar var. Ayrıca W P S özelliği için de bir fiziksel düğme eklenmiş. Sağ kenarında U S B portu var. Böylelikle harici disk, U S B bellek veya yazıcı takabilir ya da ek bir dört G modem dongle'ı bağlayabilirsiniz. Üstelik bu port üzerinden bağlayacağınız bir disk sürücüsünü WebDAV protokolünün yardımıyla bulut sürücüsü haline getirebilir, burada depoladığınız dosyalara uzaktan erişebilirsiniz. Arka tarafta beş adet gigabit Ethernet portu var. Bu sayede bilgisayar, yazıcı ve benzeri ağ ürünlerini Hero dört G'ye kablo üzerinden bağlayabilir, Wi-Fi'ye göre daha yüksek hızlara erişebilirsiniz. Bu portlar sayesinde yazlığınızı veya karavanınızı küçük bir ofis haline getirebilirsiniz. Üstelik yapılandırılabilir gigabit Ethernet portlarını dilediğiniz takdirde W A N girişi olarak da ayarlayabilirsiniz. İnternet servis sağlayıcınız izin verdiği takdirde Hero dört G'yi mevcut fiber modeminizin yerine konumlandırabilir veya onun Ethernet portundan aldığınız çıkışı Hero dört G'ye takarak bu cihazı verimli ve yetenekli bir router gibi kullanabilirsiniz. Eğer kışlık evinizde veya iş yerinizde Keenetic ürünü varsa, Mesh özelliğinden yararlanarak Keenetic Hero dört G'yi ağı genişletmek için ek bir bağlantı noktası olarak konumlandırabilirsiniz. Bu sayede Hero dört G yazları bir dört G modem, kışları ise kullanışlı bir erişim noktası olarak işleyecek, yılın her zamanı işe yarayacaktır. Keenetic Hero dört G'nin kurulumu da çok kolay. Eğer SIM kartınız nano boyutundaysa, kutudan çıkan micro SIM adaptörünü kullanarak SIM kartınızı cihazın arkasındaki yuvaya takın. Daha sonra antenleri bağlayın, cihazı prize takın. Kutudaki hızlı başlangıç kılavuzunda verilen web sitesine girerek hızlı kurulum sihirbazını çalıştırın. Dakikalar içinde dört G modeminiz kullanıma hazır hale gelecektir. Mobil şebeke bağlantısı için ek ayar yapmanıza gerek olmayacaktır. Daha önce incelediğimiz Keenetic cihazlarında gördüğümüz birçok gelişmiş özellik Keenetic Hero dört G'de de mevcut durumda. Gelişmiş internet ve Wi-Fi güvenliği sayesinde ağ içindeki cihazları izinsiz erişimlere karşı koruma, çocuklar için çeşitli içerikleri veya web sitelerini sınırlama, I P sec V P N'in de aralarında olduğu farklı V P N türleri ile internet üzerinde gizliliği koruma ve iki lokasyon arasında güvenli, hızlı bağlantı sunma imkanı mevcut. Uygulama ve cihaz trafik analizörü sayesinde hangi cihazın veya uygulamanın ne oranda mobil internet tüketiminde bulunduğunu görebilirsiniz. Birden fazla Wi-Fi ağı veya misafir ağı ayarlama, otomatik güncellemeler, farklı bileşenleri ekleme veya çıkarma, kullanım modunu web arayüzünden değiştirme, mobil uygulama ile bilgisayara ihtiyaç duymadan durum kontrolü ve ayarlama imkanı da Keenetic Hero dört G'yi kullanışlı yapan özellikler arasında bulunuyor.
Keenetic Hero dört G, piyasada gördüğümüz çoğu dört G özellikli modem router cihazında görmediğimiz esnekliği sunan araçlarla birlikte geliyor. Mobil ofis düzenini hayata geçirmek isteyen kişiler için bu cihaz, sahip olduğu bağlantı ve güvenlik özellikleriyle çok kullanışlı. Aynı zamanda sadece bir dört G modem olarak değil, erişim noktası veya mesh bağlantı noktası olarak da kullanılabilmesi bu modemin sadece yazın değil, kışın da hizmet vermesini sağlayacaktır. Böylelikle bir taşla birden fazla kuş vurma imkanınız var. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.